Efendim, önemli bir başka konuyla daha devam ediyoruz. Fatih Sondaj Gemisi Türkali bir kuyusu için görev hazırlanıyor. Hazırlıklara dair son bilgiler alacağız şimdi. Arkadaşımız Yaşar görev hazırlanıyor. Hazırlıklara dair son bilgiler alacağız şimdi. Arkadaşımız Yaşar Atilla Öztürk bizleri bekliyor. Yaşar, nedir ayrıntılar, söz sende.
Ahmet Görmez, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti ve açıklamaları sonrasında bundan sonraki çalışma sürecinin nasıl işleyeceğiyle ilgili de e, merak edilenler vardı. Bakan e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in de son açıklamaları bu süreci biraz daha tamamlayıcı hale geldi. E, şimdi Kanuni gemisi bekleniyor Filyos'a, o da Filyos'a gelecek öncelikle. Burada bazı hazırlıklar yapıldıktan sonra Fatih Sondaj gemisine eşlik edecek. Yaklaşık Zonguldak'tan yüz yetmiş beş kilometre e, açığında çalışmalar yapılıyordu. E, ilk sondaj çalışması sonrasında rezerv açıklamaları yapıldı ama şimdi e, Türkali bir kuyusu açılacak. Türkali bir kuyusu da yaklaşık ilk kuyunun dört beş kilometre yakınında olacak. Bölgede kırk e, farklı noktada sondaj çalışması yapılacak İleriki dönemlerde ve iki bin yirmi üç hedef ve bu anlamda Türkiye'nin kendi kaynaklarını, kendi doğal gazını bir anlamda daha fazla ulaştırmak e, yönünde çalışmalar var ama en çok merak edilenlerden bir tanesi şu: doğalgaz peki nereye çıkacak? Hangi kıyıya çıkacak? Karada nerede e, Türkiye ile buluşacak? Sınırlarımızda buluşacak. Bu arada Karasu da gündeme gelmişti ama Filyos'ta Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın da bir çalışması, çabası vardı ve burada hem lojistik hem de diğer bazı e, tesislerin e, yapılması konusunda çalışmalar başlamıştı zaten. E, Bakan Fatih Dönmez de Filyos'u işaret etti. E, ihtimaller şu anda bu çalışmalarla daha da entegre olması yönünde onu gösteriyor. E, karaya Zonguldak Filyos'tan ulaşması durumunda, evet, Filyos'a ulaşması durumunda da burada ilave bazı çalışmalar yapılacak. Filyos Endüstri Bölgesi alanı içerisinde ve Filyos'un yeni yapılan, tamamlanan limanda da çalışmalar hızlanmış durumda. Ahmet Görmez.